Demokrasinin başladığı ilk basamak olan ve devletle millet arasında özellikle en
السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار.
لله رب العالمين.
Ya Rabbel Alemin, şu anda kapına geldik, ellerimizi açtık, boynumuzu büktük. Bizleri huzurundan boş çevirme ya Rabbi. Kıymetli muhtarlarımızın ruhlarına dedik, vasıl eyle ya Rabbi.
Muhtarlar Günü'nüzü tebrik ediyorum. Siz bizim için çok çok önemlisiniz. Çünkü vatandaşlarımızın devlete ihtiyaç duyduğunda çalacakları ilk kapı sizsiniz. Bizim hem gözümüz, hem kulağımız, hem elimizsiniz, hem vicdanımızsınız. Onun için size ne kadar teşekkür etsek azdır. Ve ayrıca değerli muhtar kardeşlerim, Sayın Valimizin liderliğinde, değerli bürokrat kardeşlerimizin destekleriyle, özellikle Sayın Valimizi zikretmek isterim. Tecrübesiyle, bilgisiyle, belediye tecrübesiyle, mülki tecrübesiyle bize çok şey katıyor, çok şey öğreniyoruz. Bir aile bütünlüğünde bu çalışmaları yapıyoruz. Onun için kendisine hasreten teşekkür ediyorum ve saygılarımla kendisini selamlıyorum. Allah ondan razı olsun. Biz işte şu salonda olduğu gibi yedi yüz yetmiş iki muhtarla, bütün encümenlerle, köy meclisleriyle hepimiz bir bütünüz, bir aile ve güçlü bir iliz biz. Özgür ağırlığımız gayet yüksek. Ee, bunun dışında da muhtarlar bildiğiniz gibi millet iradesiyle devletin şefkat elinin kesiştiği noktayı temsil ediyor. Hem irade var hem Vicdan var. Dolayısıyla bizim için çok çok önemlisiniz. Sizin istekleriniz bizim için aynı zamanda bir strateji, bir plan ve bir hedef. Ve bildiğiniz gibi yol ve su meselesi en temel konumuz. Bu dönemde hepsinin biteceğine söz verdim ben size. İnşallah yol ve su problemimiz bu dönemde bitecek. Çünkü üç yüz kadar bizim iş makinamız var, kendi asfalt plantimiz var, kendi taş ocağımız var, kendi beton santralımız var. Dolayısıyla biz sizlerle birlikte, çünkü siz de bizim gibi seçilerek geldiniz, milletin tercihine, teveccühüne, itimadına mazhar oldunuz. Bu en büyük makam. Yani Allah indinde de, millet indinde de, millete, halka hizmet etmek, hakka hizmet etmek demek. Beraber seçildik, beraber çalışmalar yaptık, beraber üzüldük, beraber neşelendik. Dolayısıyla bir aile bütünlüğü içinde samimiyetle, hiç fark görmeden hepiniz benim için birer kardeşimsiniz. Cumhurbaşkanımızın riyasetinde bu çalışmaları güzel bir şekilde yapacağız. Ben de aşağı yukarı elli yıldır hizmet ediyorum size. Dolayısıyla elli yıldır Köydes projesi dendik o projelerde. Genel müdürlüklerimizde, bakanlığımızda yapmadığımız görev kalmadı. Şimdi de en yüksek makamı sizlerle beraber gerçekleştiriyoruz. Benim için bu en büyük şeref, en büyük onur. Onun için Allah'a ne kadar şükretsem azdır. Değerli kardeşlerim, buradaki yapacağımız çalışmalarla ilgili ne söylediysek yaptık, ne söyleyeceksek de yapacağız Allah'ın izniyle. Bizim sözümüz namus. Bunu bilin yani. Onun için ne dediysek yaptık, ne dersek yaparız. Bunu bilin. Üç tane kelime söyleyeceğim. Biz güçlüyüz, güvenliyiz ve güveniliriz. Ordu güçlü bir ildir, güvenli bir ildir ve güvenilir bir ildir. Hem güvenli hem güvenilir hem güçlü. Üç tane G'miz var. Bunu da Sayın Valimizin riyasetinde yapıyoruz. Hep birlikte yapıyoruz. Hepimiz Ordu üst kimliğiyle hareket edeceğiz. Dolayısıyla Allah ağzımızın tadını bozmasın. Yaptıklarımız zaten sözlere sığmıyor. Onun için fazla zamanınızı almayalım. Afiyet olsun. Bütün geçmiş muhtarlarımıza da hizmeti geçen ahirete intikal hepsinin Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Aileleri bizim kardeşimizdir. İhtiyaçları olursa muhtarlığı bir kültür halinde, bir müessese halinde oturtmak istiyoruz.
Mahalle Muhtarımız Meryem Keskin, Gölköy Hürriyet Mahalle Muhtarımız Hacer Avcı, Gürgentepe Ağızlar Mahalle Muhtarı.